Telefonu ver bize yeter. Canını yakmayacağız.
Sizin gibi dilenciler kimseyi tehdit edemez.
Kes sesini. Ver şu telefonu.
Neden? Film falan mı izlemek istiyorsunuz? Ben de istiyorum. Hadi biraz aksiyon görelim.
Hey! Bunu aklından geçirme. Yoksa acı çekersin.
Siz daha dünkü çocuksunuz. Bu çakıyla mı tehdit ediyorsun beni? Mektup açacağı bile bundan iyidir ha? Anlaşıldı, sizin bir derse ihtiyacınız var.
Ah, hadi yürü gidelim buradan. Hadi koş.
Bir yıldır uzağız. O yüzden biber gazı taşıyorum. Sen yanımda olmadığın için ihtiyacım olabilir demiştim.
Koşu yapmak için çıkmıştım. Ve gecenin bir vakti seni burada tek başına elinde biber gazıyla buluyorum.
Merak etme, her zaman ilgi odağı olacağına söz veriyorum ve Akshara da gölgen gibi hayatı boyunca seninle olacak.
Abi ben...
ओस की बूंदे जैसे पिघले, दिल ये पिघलता है। देखे तुम्हें जब एक न माने, तुझ में ही खोता है।
पलकें झुके सांस रुके, जब तू करीब आ जाए।
जानिए दिल तूने छुआ है सौ मर्तबा।
Yağmur yağacak.
Abhi.
Yağmur yağacak.
Sana bir şey söylemek istiyorum Abhi.
दास्तां जो लिखूं अपनी, पन्ने रंग जाएंगे रेशमी। साथ अगर तू चल दे मेरे, हर सफर हो जाएगा हसीं।
Doktor Kunal arıyor olabilir mi? Öğrenmiş olması mümkün mü? Otelde olmadığımızı biliyor mu? Ah Tanrım. Neredesin Akshara? Defalarca aramış, defalarca mesaj atmış. Benim gitmem gerekiyor Abhi. Ama lütfen bana verdiğin süre bitene kadar bekle. Bu artık birkaç saatlik mesele. Geri döneceğim. Ha, lütfen beni bekle abi, olur mu?
14 saat.
Akshara! Akshara, kapıyı aç. Aç şunu aç. Aç şunu Akşu. Akshara, neden cevap vermiyorsun? Ne telefonu açıyor ne de kapıyı. Kaçmış olabilir mi yoksa? Hayır hayır. Panik yok Kunal. Belki de hasta falandır. Başına kötü bir şey gelmiş olabilir mi? Hayır hayır, onu son gördüğümde iyiydi. Bir şey olmuş olamaz. Bakar mısın? Bir şey sormam gerekiyor. Bu odayı ben ayırtmıştım ama anahtarı kaybettim. Yardım eder misiniz lütfen? Lütfen biraz çabuk olun.
Hemen efendim.
Acele edin lütfen. Sen tuvaleti kontrol et.
Burada kimse yok.
Akshara!
İçeri nasıl girdin?
Neredeydin? Uzun zamandır sana ulaşmaya çalışıyorum. Neredesin sen? Cevap alamayınca görevliye kapıyı açtırmak zorunda kaldım. Neredeydin?
Çok şey olup bitiyor. Öyle gerginim ki rahatlamak için müzik dinlerken uyuyakalmışım. O yüzden ne kapıyı duydum ne telefonu.
Cevabın bu mu gerçekten? Telefonun zilini ve kapıyı duymadın öyle mi? Yani hep odada mıydın?
Nereye gidebilirim Doktor Kunal? Sen bana artık özgür olduğumu söylemeden bir yere gidemem.
Bu doğru.
Bak Doktor Kunal, ben her söylediğini yapıyorum. Sen de bir dahaki sefere benden izinsiz kapıyı birine açtırıp içeri girme lütfen. Neyse, iyi geceler. Yarın konuşuruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.